Haberi aldığımızda çok üzüldük. Allah bir daha böyle şey yaşatmasın. İnşallah kısa zamanda da toparlarsınız.
İyiyim şimdilik.
Çok şükür. Daha iyi olacaksınız ama.
Ümit'in böyle söylediğine bakma sen abla. Hastaneye ilk geldiğinde durumu çok kötüymüş. Ben geldiğimde de bilinci hala kapalıydı.
Geçti artık.
Sen şimdi böyle konuşuyorsun ama çok ucuz atlattın, haberin yok. Ölebilirdi abla.
Allah korusun. Çok geçmiş olsun. Yani size bir şey olsa biz çok üzülürdük.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Yalnız ziyarete geldiyseniz biraz beklemeniz gerekecek.
Neden?
İçeride Ümit Bey'in başka ziyaretçileri var da onlar gitsin, siz öyle girin. Hastamızı yormamamız gerekiyor.
Peki kim var içeride?
Bilemiyorum. Siz biraz bekleyin, sonra girersiniz.
Tamam. Allah kahretsin. Beni görmemeliler.